<laughs> Şu dolarların güzelliğine bak be. Sahte falan da değiller, hepsi gerçek. Bir yolunu bulup bu evden kaçmak lazım ama nasıl?
Ziyacığım.
Aysu ne oluyor be?
Hadi bakalım Ziyacığım. Çıkar şu Noel Baba kostümünü de yatağa gel hadi. Azıcık aklını başından alayım senin.
Olmaz. Olmaz.
Olur, çok güzel olur. Hadi çıkar şu sakalını.
Çıkarmam. Çıkarmam, hayatta olmaz.
Manyak mısın be Ziya, niye çıkarmıyorsun?
Çünkü o benim uğur sakalım. Hem sakal çok yakıştı bana bak.
Hadi deli deli konuşma be Ziya, çıkar şunu.
Olmaz, ısrar etme. Çıkarmam ya. Ben artık sakallı bir insanım Aysu, beni böyle kabul et.
Sıktın ama çıkar şunu, gel koynuma.
Ya istemiyorum senin koynunu ya. Kudurdun mu be kadın?
Kudurdum Ziya, kudurdum. Kaç zamandır görmüyorum seni.
Ya çekil be.
Kaçma Ziya, kaçma. Aç kapıyı Ziya, aç dedim sana, aç.
Açayım da sakalımı kapmaya çalış değil mi?
Ziya, Ziya aç kapıyı.
Kuduruk karı.
Görüyoruz ki müşterilerimiz arasında gençler bayağı bir ağırlıkta. Hiç merak etmeyin, bu gece gençler için de şahane bir sürprizimiz olacak. İşte huzurlarınızda dansın kraliçesi Pembe. Ben mi oynuyorum?
Sen.
I am not trying to seduce you.
When I dance, they call me Macarena, and the boys they say que soy buena. They all want me, they can't have me, so they all come and dance beside me. Move with me, chant with me, and if you're good, I'll take you home with me.
Hah. Çocuklar ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun Ziya Baba? Polis her yerde seni arıyor.
Polisten mi korkacağım ya? Hiç kimseden korkmam ben. Hiç kimseden korkmam.
Ziya Baba, ayağının turabı olayım, bir delilik yapma. Her şeyi mahvedeceksin ya.
Bir kaçış planı yapalım. Soluğu yurt dışında alacağız zaten abi.
Sıktınız be. Sıktınız. Bela mısınız siz benim başıma be? Nereye istersem oraya giderim ben. Hesap mı vereceğim lan size?
Ha?
Ver şu tabancayı ver. Polis gelirse kendimi koruyacağım.
Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Ben sizin Ziya babanızım. İstersem severim, istersem döverim.
Alo.
Alo Mahmut. Oğlum ben Ziya baban.
Anladın mı beni ha? Anladın mı? Severim de döverim de lan.
Nasıl ya?
Beni dinle Mahmut. Ben bu meyhanede Noel Baba kıyafeti içinde esir kaldım resmen. Yanımda bir komiser var. Adam beni arıyormuş zaten. Dışarıya adımımı atamıyorum. Kimliğimin çakılması an meselesi Mahmut. Bir şekilde gelip kurtarın beni oğlum.
Hop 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 hop. Ha. <laughs> Hadi hop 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 hop. <laughs> Hadi hadi.
I am not trying to seduce you.
Ziya babanızın gitmesine karşı mı geleceksiniz? Yakarım burayı, yakarım. Asarım, keserim, mahvederim burayı, mahvederim. Bu ne lan elindeki terbiyesiz? Ne işi var bunun senin elinde? Ha? Şimdi bunun için dayak yiyeceksin.
Sakal senin Ziya Baba, çenenden düştü.
Ha?
Yürü. Hadi hadi yürü.
I am not trying to seduce you.
Ya tamam ama yeter ya, yeter. Aa, kardeşim yeter hoplayıp zıpladığınız. Şöyle slow bir şeyler çalın. Yılbaşı gecesinde ben kızımla dans edemeyecek miyim?
Evet komiserim, ben müziği değiştireyim hemen.
Aa. Hadi canım. Ha, değil mi? Ha? Hanımefendi, bu dansı bana lütfederler mi acaba?
Ay baba çok sevimlisin.
Bravo komiserim, bravo.
Aman canım maşallah.
Sultan gel gel.
Ha, ne güzel oynuyorlar ha baba kız.
Dans edelim mi?
Memnuniyetle.
Ay.
Lo strano gioco del destino a Portofino.
Kız. Etme şu olanla dans. Yaklaşma kızım. Kız bit vardır ondan sana geçer.
Ya kız ana, bari yılbaşı gecesi bir rahat ver be.
Ya yeni yıl ya.
Mare ti ha portato a me.
Socchiudo gli occhi e a me vicino, a Portofino, rivedo te.
Bacaksıza bak. Bu da bu arada benim kızı kandırmış anam. Çekil lan, çekil oradan. Anam. Anam bıktım ben bunlardan ha. Sen ne dibimde dolanıyorsun be?
Pembeciğim, dans edelim mi?
Ama başkasına sözüm vardır ha. Haydi canım hadi.
Öyle mi?
Haydi yürü.
Beter ha, küstüm. Herkese şapır şupur, bana yarabbi şükür.
Sana yarabbi şükür hadi naş. Beter.
I found my love in Portofino.
Kalk anam azıcık dans edelim seninle. Gel bakayım şöyle.
Quei baci più non scorderò.
Gel gel gel.
Non è più triste il mio cammino a Portofino.
Ulan neyin var daldın gittin? Sanki hiç burada değilmişsin gibi garip davranıyorsun.
I found my love.
Oh, canım.
Il y avait à Portofino un vieux clocher qui sonnait de ne sonner que les matines quand Portofino se réveillait.
<laughs>
Mais après cette nuit divine, on l'entendit sonner un jour, même jusqu'aux villes voisines de Portofino pour notre amour. Je vois le marié qui m'emporte.